Ha, biri geldi.
Oğlum Nurhan bu sefer normal bir giriş yap şu eve. Havuza düşmek yok. Çamurlara dikkat. Nurhan. Aa kanki ne haber?
Ya Nurhan seni Allah gönderdi kardeşim.
Hayrola vallahi mı?
Bir cep telefonunu kullanabilir miyim?
Tabii. Ya hangi yönü arayacaksın?
Ne alakası var ya, niye soruyorsun?
Ya olur mu kanki, ona göre en uygun hattımı vereceğim sana ya. Ya misal şimdi operatör aynı olmayınca fazla ücret yazıyor biliyor musun? Ama aynı operatörse seni bedavaya konuşturabilirim. O yüzden soruyorum. Hangi yönü arayacaksın?
Ya fark etmez kardeşim. Neyse parası öderim ya.
Aşk olsun kanki, duymamış olayım ya. Ben onu kastetmemiştim. Zarar ziyan olmasın diye şey ettim. O zaman bak bunun aylık 20 dakika bedavası var. Sen bununla konuş, istediğin yönü ara. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
İyi sen git. Ben getiririm sana telefonunu. Bak bizimkiler de verandada. Bahçe tarafından geçersin, tamam mı?
Tamam. Görüşürüz. Yalnız bir daha söylüyorum bak şimdi başka bir operatörü arayacaksam bu hattımı vereyim, daha rahat konuş.
Ya 5 dakikayı geçmez.
İyi. Ha, 20 dakikayı geçmez yani. Oldu o zaman, hadi ben gittim. Orada çamur vardı şimdi basarım masarım.
Amma cins adam ya. Hay Biricik bu adamda ne buluyor anlamıyorum yani.
Aa Nurhan. Nurhan geldi.
Kemal'im, bak sakın Biricik'imi üzecek bir şey söyleme. Unutma. Sen evrenin merkezindesin. Sen bir kara delik olursan bütün karanlığı üstüne çekersin. Ama pozitif düşünürsen o zaman ışığın merkezi olursun.
Ya saçma salak konuşma Serpil. Benim için dünyanın merkezi belli de kızlarım. Ayrıca da bu Nurhan salağı varken Biricik'i niye üzeyim ki?
Bey, kolay gelsin. Biricik.
<laughs> Ay işte yine Nurhan Bey'den yeni şovlar. <laughs> Ay canım. Ay iyi misin? Ay.
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok ya şey. Hortuma takıldım. Aa, Şükrü Bey havuza mı girdi ya?
Yok düştü.
Düştü mü? Şükrü Bey iyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Problem yok. Terbiyesiz herif.
Ha, alo. Ya benim ben. Ya sen bana niye inanmıyorsun? Ya sana diyorum, yemin ediyorum şantiyedeyim şu anda ya. Oğlum koymayın onları oraya. Bak gelip yediririm sana o mermerleri ha. Kusura bakma aşkım, sinirliyim ya. Ben seni daha sonra arayayım mı?
Bu numara kimin? Aha, demek benden gizlediğin başka numaraların da var.
Allah Allah, ne alakası var ya? Arkadaşımın hattı bu. Aşkım ben sana akşam uğrayacağım, tamam mı?
Aa, mutlaka gel ama. Özledim seni çok.
O ben de seni çok özledim. Ha, akşam muhakkak uğrayacağım.
Alo Sarp? Alo. Aa, yüzüme kapattı. Aa, demek ki benden gizlediği başka numaraları da varmış. E kaydedeyim o zaman.
Ya gülme Allah aşkına, gülme ya.
Ya sen bir de Nurhan Bey'e salak diyordun. Bak gördün mü havuza düşülebiliyor mu Şükrü Bey?
Onun yüzünden düştüm zaten.
<laughs> Ama bak biliyor musun? Odundun şimdi ıslak odun oldun ya daha ağır çekersin.
Ben hayatımda bu kadar sakar insan görmedim ya. Bu kadar mı sakar olur insan ya?
Bak canım Nurhan abi bana ne öğretti.
O ne lan? Bak çocuğa öğretti şey bu Allah aşkına ya.
Allah Allah, ne olacak? Ya en azından çocuk eliyle koluyla böyle komiklik olsun diye ses çıkarıyor. Sen kendine bak bakalım. Zart part, zart part. Zart cephesi kumandanı ne olacak?
Ana oğul bir oldunuz, elin fırsatçısını koruyorsunuz. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu herifin gözü Kemal Bey'in servetinde. Ha şuraya da yazıyorum. Ben bu herife kız falan vermem.
Tamam, Allah rızası için fazla konuşma. Zaten ortalığı batırdın. Yürü git içeri giyin.
Bir daha da yapma onu, gebertirim bak.
Hadi hadi uğraşma benim yavrumla. Ah yavrum komikmiş. Gel sen gel gel.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.